Merhaba sevgili seyirciler, ben Cem.
Ben Özgür. Çok hızlı girdim.
Çok hızlı, evet, hiç beklenmedik bir değil mi?
<laughs> Boşluğa bakıyordum böyle.
<laughs> Sinema Haber'in. <laughs> Peki tamam, tekrar gireyim mi ister misin?
Yo, devam edebiliriz.
Evet, peki tamam. Sinema Haber'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta daha güzel konularımız var. Hani böyle diyerek sanki hani bir beklenti değil, değil mi?
Bu arada değil hiç ama.
Bir şey de yok.
<laughs> Aslında şeydi, bu hafta çok kötü haberler. <laughs>
<laughs> Evet, bu hafta pek de seveceğiniz haberler yok arkadaşlar.
Evet ya öyle bu arada.
Evet.
Yani Netflix olayı. Ama başka bir şeyden ben hemen başlayayım ya, hiç uzatmadan.
Doğru. Lütfen.
<laughs> Şöyle çok şaşırtıcı bir haber.
Lütfen. Evet, buyurun dinleyelim.
Disney Plus'ın birkaç ay önce bir Atatürk dizisi üzerinde çalıştığı söylendi.
Neden? Heh, evet doğru.
Resmi bir açıklama yok. Hala inatla Türk dizilerine ait bir açıklama yapmıyorlar.
Öyle bir söylenti.
Söylenti.
Söylenti, evet.
TV100'den Birsen Altuntaş'ın haberi olarak da belirteyim hatta.
Niye TV100'den öğreniyoruz biz bu haberi?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Peki tamam.
<laughs> Yani bana kızıyorsun sandım.
Ben de çünkü onu...
<laughs>
<laughs> Yok yok. Çünkü ben de öyle gördüm yani. Hani bir isim gördüm.
Ya Disney Plus'la ilgili her haber Birsen Hanım'dan geliyor.
Baktım.
Ben anlamadım. PR'ını o iş yapıyor herhalde.
Belki de ha olabilir.
<laughs> Yani bilmiyorum.
Evet tabii oysa
Ya işte bir Atatürk dizisi geliyor. Başrolde de Aras Bulut İğnemli.
yine evet. Konuşmuştuk değil mi?
Evet, konuşmuştuk. Bir ufak bahsetmiştik seninle.
Bak bu çok önemli bak.
Hı.
Kaç seferdir.
Oluyor evet.
Şimdi hatta sonra geleceğimiz konuda da aslında, demek ki gündemi çok iyi takip ediyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Bravo.
Ben tabii teşekkür ederim.
Tabii evet. <laughs> Çok iyi.
<laughs>
Bunu demeseydin daha iyiydi ama tamam yani böyle mütevazi evet tamam doğru.
Ya mütevazilik yapmamaya karar verdim. <laughs> Neyse böyle bir dizi geldi söyleniyor.
Peki evet.
6 bölümlük. Ve ilk duyurusu yapıldığında Hollywood tarafında böyle ünlü oyuncuların da olacağı söylenmişti. Tabii ki biz hadi canım falan <laughs> dedik.
Ne kadar ünlü. Ha tabii. <laughs>
Ve geçen gün bir haber çıktı. İşte bir yetkili dedi ki, yurt dışından bir yetkili yanlış hatırlamıyorsam, Disney, Disney Plus için Türkiye'de yarınlar yokmuş gibi yatırım yapıyor gibi söylemi çıktı.
Vallahi çok enteresan bir söylem.
Sonrasında bu haber olunca, yani bu söylenti olunca bir açıkçası ben de bir şaşırdım. Hemen aslında söylentiye geleyim. Bu Atatürk dizisinde yan karakter ya da işte ana rollerden birini Emma Watson'ın oynayacağı söylendi. Emma Watson'ı Harry Potter'dan tanıdığımız isim ki kendisi cidden çok büyük bir isim.
Evet. Doğru.
Daha da bu yetmiyor. Yani bu diğer haberin yanında bu az kalıyor. Müziklerini de, dizinin müziklerini de Hans Zimmer'ın yapacağı söyleniyor. Hans Zimmer, hani ilgisi olmayan için anlatalım. Batman üçlemesi, Inception, Interstellar, Nolan'ın birçok filmi <laughs> kısaca.
Yani güzel bir hani müziği güzelmiş dediğim bir film mi var?
Aynen.
Bak.
Kendisi Hans Zimmer'dır. İşte bu son Dune filminin müziğini de yine o yaptı.
Yani %80 görürsün.
Yani müzikle tam hatırlamıyorum ya.
Aldı mı Oscar Dune'la müzikte? Ya yakalandın gördün mü? Bilmiyor, yakaladım. Şu an çok pis yakaladım.
Ama alamadı, yok.
Alamadı.
Şeyi aldı. Genel tüm müzikleri aldı ama direkt o şey müziği alamadı.
Evet.
Hani spesifik işte onu sanırım Billie Eilish aldı galiba.
Tamam. Aa doğru tamam.
Şeyle, bu şey filmini, Bond filmiyle.
Evet tamam. Bravo. Tebrik ediyorum.
Gene bildi.
<laughs> Sonuç olarak çok büyük bir isim Hans Zimmer. Yani
Kesinlikle canım, evet ya burada şunu konuştuk senle. Yani Batman'de nasıl bir müzik yaptı da hani işte aslında sen yani farklı hissediyorsun ama aslında yükselme yok, düşme yok ama his bunu veriyor falan diye.
ha, evet aynen. Ha, aynen. Hı hı.
Yani o müzikle gerçekten inanılmaz oynayabilen bir adam. Ve tabii hani bu ismin olması demek yani bir filmde izlerken mutlaka müzikle ilgili olarak mutlu olacağın anlamına geliyor.
Tabii. Tabii canım, yani ya başka müzisyen, hani daha düşük bütçeli, <laughs> düşük kaşeli müzisyenlerden de mutlu olabiliriz ama Hans Zimmer gibi bir ismin geliyor olması aslında şunu da gösteriyor tabii ki.
Memnun olacağın anlamına geliyor. Evet.
Sadece Türkiye pazarına oynamayacaklar bununla. Yurt dışına da oynayacaklar.
Kesinlikle.
Hatta belki ben bilmiyorum, Atatürk olması bir enteresan. Hani açıkçası mutlu oldum tabii ki Atatürk'le ilgili yurt dışından bir yapımın olması.
Ya,
Daha hani onların bakış açısıyla falan.
evet.
Gerçi yine Türk bir yönetmen olacak ama hani enteresan olacak.
Tabii tabii.
Gerçekten ben çok merak ediyorum. Müzikleri Hans Zimmer'ın yapması çok çok anlamsızca bir şey.
Evet.
O kadar çok büyük bir şey yani.
<laughs> Böyle deyince aklıma şu geliyor. Belki müziklerde keşke tabii şu da olsaymış mı diye düşünüyorum da gene tabii Türk düşününce Sarı Zeybek kim yazmıştı o müziği, müziğini yapan?
Hı hı. Sarı Zeybek filmim Zülfü Livaneli değil.
Yok değil. Çok ünlü bir gene Türk müzisyen.
Hı.
Hatta filmlerde de müzikleri de var bildiğim kadarıyla.
Sen bakarken ben hemen dipnot vereyim.
Lütfen, lütfen.
Veda diye yine bir Atatürk'ün hayatının anlatıldığı bir film var. Orada da yanlış hatırlamıyorsam Zülfü Livaneli yapıyor müzikleri. Onun müzikleri de çok iyi. Cidden güzel.
Fahir Atakoğlu. Evet, demin onu söyleyecektim.
Mehfer Atakoğlu.
Atatürk'ün sevdiği şarkılar diye de bir şey var.
Bu Sarı Zeybek'in müziklerini mi yapmış?
O yüzden evet, yani o müzikleri de yapan oydu.
Hı.
Müziği de zaten aslında meşhur, mutlaka duyunca da herkesin aklına gelecek.
Hı hı.
Diyecek ki evet ben biliyorum. Sarı Zeybek belgeselinin müziğini de yapan oydu.
Ha, anladım.
Neyse tabii şey şimdi Hans Zimmer deyince böyle global bir isim ama yani evet gerçekten hani öyle bir,
Ya evet, Hans Zimmer çok büyük. Ya yani Türkiye'de bundan daha büyük bir isim görmemiş olabiliriz şu ana kadar.
evet böyle bakınca değil mi?
Aynen, yani düşünüyorum başka yok.
Doğru.
Hani bununla belki yani hiç yarışamaz ama
Yok yok doğru. Yani Atatürk filminde bunun olması da başka bir heyecan verici bir durum.
evet yani şey dizisi diye düzeltelim ama yani çok acayip.
Dizisi pardon düzeltin lütfen. Evet.
Ya Emma Watson da enteresan. Bak Hans Zimmer o kadar büyük ki Emma Watson gibi bir şey unutuyoruz yani.
Evet. Yani şimdi en son Atatürk ve böyle bir konu geçince Netflix'teki Pera
Evet aynen.
Pera Palas mıydı dizinin adı neydi?
Pera Palas'ta bir gece öyle bir şey.
Bir Gece. Evet tamam. Evet böyleydi. Orada bir görmüştük ama orada hem çok eleştirilere maruz kaldı malum dizi.
Hı hı.
Yani burada direkt olarak Atatürk'le ilgili bir durum söz konusu zaten.
Evet. Ya nasıl bir şey olacağı da hani bu arada net bilinmiyor. Bir belgesel tarzında mı olacak yoksa bir konu mesela komplo teorisi, mesela şeyin bir filmi vardı böyle Lincoln için bir film vardı.
Ya hmm. Ha.
Lincoln'un vampir avcısı <laughs> olduğu bir film vardı. <laughs> Atatürk'le ilgili böyle bir şey yaparlar mı bilmiyorum gerçi ama.
Tamam hatırladım ya. Aa, aman. Vallahi yani evet bence öyle bir şey hani Türkiye pazarına girdiği için cesaret etmeyeceğini ümit ediyorum.
<laughs> Bence yapmazlar, evet. Türkiye'de evet. Bence yani
Hani Türkiye pazarına çıkıyoruz böyle bir şey derse belki yapar ama ha yani o onun için ama hoş geldin deyip de bununla birlikte ya Z nesli için bir şey yapayım demezlersen öyle bir şey sakın ya, yani yapmazlar canım yani.
hadi hoşça kalın. <laughs> Bu da son bomba diye. Evet. Ya bir de çok tepki çekilir.
Hani o zaman Birsen Altun'dan herhalde başka haberler duyarız yani zannediyorum.
Sıkıntı olabilir evet. Aynen. Disney Plus gidiyor.
Gidiyor <laughs> evet aynen.
<laughs>
Yani ilk önce benden duyun falan diye öyle bir şey olmaz.
Evet. Burada hemen şeyi ayrıntısına verip bir sonraki haberimize geçelim. 14 Haziran'da Disney Plus geliyor.
Tamam. 14 Haziran.
Aynen. Ama ilk sanmıyorum.
Acaba bu diziyle gelir mi ki?
Yok. Bunun çekimleri daha bu yılın ortasında başlayacak diye hatırlıyorum.
Yetiştiremez diyorsun.
Yani öyleydi tabii.
Peki.
Hala resmi bir açıklama yok.
Tamam. Bekliyoruz. O konuda da adımlarımızı attık.
Aynen. Aynen.
Donanım Haber olarak gelebilir diyorsun.
Evet, umuyoruz yakında şeyler alırız.
Peki.
Kötü habere geçiyorum.
Ben hemen şunu söyleyeyim.
<laughs> Tabii.
Atatürk'le ilgili bu arada yani aslında belgeseli var. İşte bir tane bir de film de var, değil mi?
Film var, belgesel, bir ton belgesel var, film var.
Film var ama sanki böyle baktığında çok yapım yok gibi. Hani bu böyle baktığında evet.
Evet. Bir de hep aynı yere odaklanıyorlar. Hani hep aynı böyle belgesel gibi yapıyorlar. Mesela Pera Palas'ta Bir Gece dizisi bu anlamda biraz enteresandı hatta.
Farklı değil mi?
Evet.
Doğru. Yani belki bunu
Yani Atatürk'e düzenlenen bir komplo üzerinden, yani suikast girişiminden çıkması enteresandı. Aslında böyle şeyler hani ülkece kapalıyız bu arada. Hani çok sevmiyoruz bu tarz şeyleri.
evet. Kolay eleştirilebiliyor.
Evet.
Doğru.
Hatta geçenlerde Atatürk taklidi yaptı diye bir çocuk çok ciddi eleştirildi. Çok da güzel yapıyor bu arada taklidi. Sesini taklit ediyor Atatürk'ün.
Aa, çok eleştirildi.
Çok da güzel yapıyor. <laughs>
Şey de var. Atatürk'e çok benzeyen biri var. O da bir böyle ciddi eleştiriliyor falan değil mi?
Evet. <laughs> Ama başka.
Onda da bir sıkıntı var.
O ama bambaşka yani. O adam bayağı şey çapkın falan oldu.
Ha o ciddi sıkıntı.
O Atatürk'e benzemesi üzerinden para kazanmaya başladı o adam.
Ha Atatürk cosplay yapıyor diyorsun ve adam onunla yok canım.
Aynen böyle düğünlerde falan <laughs> öyle gidiyor diye, yani şaka da olabilir bilmiyorum, öyle bir şey varmış.
Ha o tamam.
Hani adama özel rakı masası hazırlıyorlarmış. Adam oradan Atatürk'e de benziyor ya. <laughs> Öyle şeyler falan vardı.
Anladım. Tamam peki.
O başka bir <laughs> Ya bu çocuk sadece bir şaka yapıyordu.
Yani evet tamam. Ya tabii bu işte figürlerde evet. Şimdi ofensif mizah çok konuşmak ister misin falan.
<laughs> Fransız.
Ofansif mizahı şimdi konuşmak ister misin mesela? Konuşamayız değil mi?
Çok ufak istiyorsan konuşalım.
Yani mesela şimdi böyle birisi bu konuda espri yapsa aslında gerçekten Türkiye'de de büyük ihtimalle evet çok büyük tepki çıkıyor.
Çok büyük tepki çeker. Yani çok büyük.
Mümkün değil.
Ben yine tepki göstermem. Ben ofansif mizah konusundaki şeyimi söyledim.
Değil mi? Gene de diyorsun. Peki tamam.
Ben yine de tepki göstermem. Çünkü <laughs> yani şey, şimdi şaka güzelse okey, ama şaka bazen çok kötü oluyor ve hani <laughs> yani direkt hakarete dönüyor.
Hatırlatacağım bunu sana ben Özgür falan. Sen evet. Kötüyse dayak diyorsun. <laughs> Direkt.
Bu çocuğun yaptığı şaka güzel de bir şakaydı çünkü Atatürk'le alakası da yoktu zaten.
Peki tamam.
Yani bambaşka bir şeydi.
Şimdi bu merak konusu olacak o zaman.
Aynen.
Peki. Ben de merak ettim.
Bir sonraki habere geçeyim ben.
İzlememiştim. İzleyeyim. Lütfen.
Netflix'ten kötü bir haberimiz var. Zam geldi. Bunu zaten görmüşsünüzdür ama bir yorumlayalım dedik.
Evet.
Burası olmazsa olmaz zaten burada.
Evet. Yine bu konuyu da daha önce burada yorumlamıştık.
Evet, konuşmuştuk. Ya zam gelecek ya da o sistemi değiştirecekler demiştik.
Demiştik.
Zamı tercih ettiler.
Evet. Hem zam hem sistem. Değil mi?
Sistemde bir değişiklik ben görmedim.
Öyle yok mu?
Yok, ha, aynen.
Aa tamam. Ha, güzel haber o zaman.
Aynı sistem devam.
Tamam.
Sadece zam var.
Neyse.
Yani hemen fiyatları okuyayım istersen.
Lütfen.
Şöyle temel, yani bir kişinin kullandığı ve 480 <laughs> o da dalga geçer gibi yani.
480p. Yani telefonda hani böyle küçük izleyeceğim falan dersen diyeceğim ama yani
Ya evet, ben 480 çok, en azından bir 720p yapsalarmış yani.
HD televizyonu olmayan birileri için hani 1280 1280'e bir 720 ekranım var benim, öyle izliyorum diyorsa o bile evet tabii.
HD televizyonu olmayan da televizyonda şeyi nasıl kullanacak? Da o boyutta akıllı televizyon yok zaten. Hani işte bu şeylerden, bu akıllılaştıran şeylerden falan alınabilir.
Telefon ya. Mobilden, telefondan falan izleyenler için ancak evet.
Ha aynen. Neyse, fiyatı 27 liraydı. 38 oldu. Standart paket, bu iki kişinin kullanabildiği Full HD çözünürlük.
Hı.
41 liraydı, 58 oldu. Ve özel Ultra HD işte, yani 4K ve 4 kişinin kullanabildiği pakette 54.99'dan 78 liraya çıktı.
Hı hı.
Yaklaşık %40 zam yapıldı.
Hı.
Yani tabii ki şaşırmadık. Bekliyorduk zaten bu böyle bir haberi.
Şaşırmadım tabii tabii.
Geç bile kaldılar bence. Ama şu çok garip oldu. Disney'in 35 liraya açıklamasından birkaç hafta sonra gelmesi enteresan oldu.
Evet.
Çünkü onlar nereden baksan yarı fiyat, yarısından daha ucuz hatta Disney Plus şu an.
Yani bu arada bu tabii gene şeyde gelmedi. Ben mesela sistem de değişti diye tahmin etmiştim ama yanılmışım.
Ha yok, sistem değişmedi.
Sistem aynı. Sevindim tabii. Yani bu güzel bir haber. En azından hala aynı yere gelecek yani. Çünkü birden fazla kişi... Gerçi şöyle yani iki kişi kullanırsa üçüncüsü açınca diyor yani işte fazla oldu kapat birini diyor.
Hı hı. Aynen.
Yani o hiç yok değil ama tamamen tek hesaba dönmüş olsaydı o zaman daha da üzücü olabilirdi.
Hı hı. Evet, o zaman çok kötü olurdu zaten. İşte buradaki olay hani çok yorumlanacak bir tarafı yok zaten. Malum en son zam geçen yıl Mart ayında olmuştu. Tam bir yıl sonra yaptılar.
Tabii tabii.
Çok hani zamı eleştirecek bir durum yok.
Yani dolar meselesinden de yok yani. Yoksa tabii ki zam her zaman şey de yani dolar meselesiyle baktığın zaman Amerika'da ne kadar desem
Aynen, evet tabii. Amerika'daki fiyat çok açıkçası hatırlamıyorum ya. Ama 20 dolar civarıydı diye hatırlıyorum.
20 dolar civarıysa mesela Türkiye'de bedava izliyorsun demektir yani.
Ha öyle öyle, bedava izliyoruz. Ya oradaki en düşük fiyatı çevirince buradaki yine şey yapmıyor.
Tabii.
Hani en yüksek fiyat bile yapmıyor.
Karşılamıyor değil mi?
Kesinlikle karşılamıyor. Yani orası şey daha iyi yani.
Uf. Yani tabii öyle bakınca hani ne diyeyim hani güleriz ağlanacak halimiz gibi olacak ama mecburen bir nevi öyle oluyor.
Evet.
Evet, 10 dolar Amerika'da temel paket dediğin gibi.
O temel pakettir. Aha.
Evet zaten bitti.
Ha 10, 15, 20. Tam hatırladım.
Bravo.
10, 15, 20 fiyatlar.
Aynen öyle.
Yani 20 dolar. Oo.
Tabii tabii evet aynen öyle yani 10 dolar bile dediğinde yani evet hani şimdi bugün deseler mesela Amerika ile aynı fiyat yapıyorum dese en düşük pakete 150 lira diyecek adam.
<laughs> Oo. <laughs> Yani tabii. Ki şu anda bizim en büyük paketin yarı fiyatı falan yapıyor o da.
140 lira diyecek yani.
Ben bir sonraki habere geçiyorum.
Lütfen.
Netflix ile ilgili gibi çok konuşacak bir şey yok.
Zam. Hani <laughs> evet.
Bu sefer de Amazon'a geldik. Sırayla platformlardan gidiyoruz.
Evet.
Amazon'da yine burada konuşmuştuk biliyorsun. Ya bu kütüphanenin hali ne? Herkes özel yatırım yapıyor falan, sen ne yapıyorsun diye.
Ha.
Bir haber çıktı. Güvenilir bir kaynaktan çıktı haber.
Güzel.
Ama resmi bir şey değil tabii. Hani onaylanmadı haber Amazon tarafından.
Tamam.
Prime Video için Amazon'un 2023 itibariyle özel içeriklere başlayacağı söylendi.
Türkiye için.
Türkiye özel. Yani yerli içerikler göreceğiz Amazon Prime Video'da.
Ha, güzel. Ama
Aması yok.
şey yok mesela, o kütüphane yurt dışıyla da biraz daha eşleşecek falan filan o acaba?
<laughs> Ha tabii. O zaman ama <laughs> yani asıl normal içeriklere ne olacak onu bilmiyoruz.
Ama <laughs> tamam. Pardon.
Yani tam 3-5 tane özel içerik attın, yerli içerik attın, okey de hala kütüphane çok az. Ya her hafta şurada önereceğim diye ara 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 <laughs> bulamıyorum yani.
Evet. Girip bakayım ara ara. Yani tamam, çok iyi yapımlar var eskilerden falan da yani ama başka bir şey evet yani hani bir şöyle evet.
Ya var da o başka yerde de var zaten. Hani direkt hakkını satın aldığı şeyleri falan getirse ya şey yapıyorlar şimdi. Hani özel kendi yani tüm dünya globalde özel içeriklere yoğunluk gösteriyorlar yavaş yavaş işte Yüzüklerin Efendisi gibi.
Hı hı.
Gelecekte de güzel projeleri var ama biraz yavaştan alıyor gibiler.
Hmm. Peki belki bir gün o zaman şöyle yapalım. Amazon'dan bir yetkiliyi bu Prime'la ilgili, video ile ilgili konuda bir yetkiliyle bir konuşalım.
Aynen. Bir çağıralım buraya.
Çağıralım.
Tam şu ortaya.
Er meydana buyurun falan evet.
<laughs> Tamam.
Evet buraya artık şurada.
Ayakta dursun be. <laughs> Evet.
<laughs> Peki evet böyle diyorsun ha.
Çok da hani evet bunda da Amazon'dan mı?
Var mı önerin Amazon'dan?
Amazon'dan önerim var ama bir haberim daha var.
Aa peki pardon.
İzninle ona geçiyorum.
Tamam lütfen.
Şöyle bu da. Sherlock Holmes filmlerini izledin mi?
Evet.
Robert Downey Jr.'ın oynadığı.
Seviyorum ben bu arada onu. Yani beğenirim.
Bence de güzel. İlk film bence çok iyi.
Evet.
İkinci film ilk filmin aynısı gibi.
Yönetmeni kimdi? Guy Ritchie değil değil mi?
Guy Ritchie, evet Guy Ritchie.
Guy Ritchie. Tamam.
Ha, Guy Ritchie. Zaten o belli diyorum Guy Ritchie.
Değil mi? Ha, evet evet tamam tamam.
<laughs> Belli yani. Şimdi şöyle. Robert Downey Jr.'ın da projenin başında olduğu. Bu arada ilk filmin yönetmeni Guy Ritchie. İkinci filmin yok, ikinci filmin de Guy Ritchie, yapımcısı farklıydı pardon.
Hı. Tamam.
Robert Downey Jr.'ın da projenin başında olduğu HBO için iki farklı dizinin geliştirildiği ve HBO Max, pardon HBO'da bir Sherlock Holmes dizi evreni kuruluyormuş.
Aa.
Şu anda iki farklı dizi için çalışmalar başlamış.
Hmm.
Ama Robert Downey Jr. büyük ihtimalle oyuncu olarak o dizilerde olmayacak. Hiç görmediğimiz, hani filmlerde görmediğimiz karakterlere odaklanacakmış o iki dizi. Sonra o karakterleri de Sherlock Holmes'un 3. filmde görecekmişiz gibi bir konu, olay var.
Olay var diyorsun. Evet.
Tabii burada şöyle bir şey var. İkinci filmin üzerinden nereden baksam bir 6-7 yıl geçmiştir sanırım.
Geçti.
Ve hala bir ses soluk yok. Duyurdular ama sonra dediler ki çok arka planda kaldı o artık. Hani 3. 4. planımız haline geldi dediler. Belki bu dizilerden sonra biraz hızlandırırlar gibi düşünüyorum.
Ha belki hatta dizilerle beraber de yetinebilirler bile.
Olabilir. Yani o da olabilir. Sadece diziyi kurup ama o zaman şöyle bir şey yapmak zorunda kalacaklar. Sıfırdan bir evren kurup Sherlock Holmes'u değiştirmek zorunda kalacaklar. Çünkü bence Robert Downey Jr.
Aa tabii o evet.
şeyde oynamaz. Dizide oynamaz o adam.
Öyle mi?
Bence oynamaz. Oynadığı dizi var mı diye düşünüyorum. Bence o adam hatta yani bu projenin sadece yani içinde adım geçsin diye var.
Hatırlamıyorum.
Bence.
Ya çünkü çok büyük bir isim artık. Onun isminin geçtiği yapım bile hani hemen uuu falan oluyor.
Evet. Yani bir de şeyi düşünüyorum. Sanki hani Netflix'teki de yani BBC'nin miydi? Sherlock Holmes, evet.
BBC'nin işte Benedict Cumberbatch'in oynadığı mı diyorsun? Aynen.
Hani onunla da karşılaşmak ister misin deseler bana şey yani şüphede kalırdım yani.
Yani evet. O zaten hani ilk başta Robert Downey Jr.'ın oynadığı bir çıtaya yani yükseltti ama Benedict Cumberbatch başka bir seviyeye çıkardı rolü.
Çünkü evet.
Tabii hala ikisi de güzel yani ikisini kıyaslamak için değil ama ya aslında bu arada Sherlock Holmes'un birçok farklı uyarlamasını da gördük bu süreçte.
Tabii. Tabii, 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 evet.
İşte Enola Holmes'te Henry Cavill oynadı.
Evet.
Bir tane yine HBO dizisinde bir Sherlock vardı ama Sherlock odak değildi.
Hmm.
Başka bir hikaye anlatıyordu. Sherlock da vardı orada. Sonra Elementary diye bir dizi çıktı. Sherlock'un Amerikalı olduğu bir evrende geçiyor ve John Watson da kadın. Öyle bir şey.
Aa, güzelmiş.
Joey Watson mıydı? Öyle bir şeydi hatta.
Nerede? Bu hangisinde? Ha.
Bu şey de var galiba. Netflix'te var sanırım.
Sanki ben de çünkü öyle anımsadım ya.
Bitti dizi. Yani bu arada biteli çok oluyor da.
Hmm.
Yine enteresan bir dizi. Oradaki mesela oynayan adını hatırlamıyorum ama Sherlock oynayan oyuncu da çok iyiydi. Başka işte Dexter'da oynamıştı.
Ha, tamam.
Dexter'daki şey değil, başrol değil.
Bir başroldeki değil.
Orada bir 3. veya 4. sezonda bir seri katil geliyordu o. Veya Trainspotting diye bir film var.
Ha, öyle. Tamam.
Bilmiyorum izledin mi?
Evet.
Oradaki uzun adam.
Tamam, şimdi oldu. Evet.
Ewan McGregor'ın yanındaki.
Gene diyecektim ki birisiyle sen tarif edersin bunu diyecektim.
<laughs> Aynen.
Ettin gene. Evet. <laughs> Bravo.
Yani çok iyi bir oyuncu zaten. O da enteresan bir dizi. Hatta şey çok tepki çekmişti. Yani Sherlock Holmes zaten İngiliz. Şimdi onun olayı İngiliz olmak.
<laughs> Tabii.
Niye adamı <laughs> Amerikalı yaptığınız gibi bir şey olmuştu.
Evet.
O da öyle. Yani bilmiyorum.
Güzel.
Açıkçası yani benim şahsi tavsiyem bu dizilerden çok bir şey beklemeyin.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Yani şu açıdan beklemeyin.
Çok iyi gömdü bıraktı.
Robert Downey Jr. büyük ihtimalle olmayacak bunlarda. O açıdan bir şey beklemeyin ama kaliteli yapabilirler.
O yüzden de diyorsun evet.
O belli olmaz.
Hmm. O zaman bir şey bekleyelim.
Yani kalite açısından bir şey beklemeyin. Robert Downey Jr.'ı beklemeyin bence net.
Ha, tamam.
Hatta 3. filmi de bilmiyorum beklemeyin bence yani.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> O da olmayabilir.
Bildiğin gömdü. Yeni seri gömüldü şu an.
Evet.
Tamam, peki.
Ya Robert Downey Jr.'ın yine yapımcı olduğu bir dizi var. Hemen önerilere geçiyorum burada izninle.
Hemen hadi peki, tamam bakalım önerecek bir şey.
<laughs> Robert Downey Jr.'ın
Ama bunu da söyleyip sonra şeyden bundan bir şey bekleme deme yani.
Ha yok yok bundan bir şey bekleyin.
<laughs> Öneriyorsun bunu zaten yani, değil mi?
<laughs> Aynen Robert Downey Jr.
Evet, tamam.
Hatta şu an aklıma geldi. Başka bir şey daha önereceğim.
Tamam.
Netflix'te bu Netflix orijinal dizisi. Robert Downey Jr. Yapımcı olarak var. Sweet Tooth isimli bir dizi. Şey ne diş?
Hmm. Evet.
Bir şey diş. Şeker diş. <laughs> Şeker diş.
Sanki başka bir ismi ver.
Onun tam bir terim galiba.
Evet evet.
O bir şey ama hatırlayamadım.
Evet evet.
Neyse.
Evet, doğru, güzel bak, tamam.
Sweet Tooth isimli bir dizi.
Çok tatlı bir posteri vardı bu arada.
Aynen. Bir çizgi romandan uyarlama. Çizgi roman çok iyi. Müthiş bir çizgi roman. Evet gerçekten de çok güzel uyarlamışlar.
Hmm, not edeceğim.
Kıyamet sonrası bir evrende geçiyor. Hibrit canlıların olduğu bir evrende geçiyor. İşte hayvan ve insan.
Hmm.
Atıyorum başroldeki çocuk bir geyik ile bir insan karışımı bir şey.
Çok güzel. Ben çok bir şey anlatmayayım.
Evet.
Mutlaka bir bakın.
İzleyelim.
Aynen, tek sezonu var zaten.
Ben de izlememiştim. Ben bununla beraber direkt olarak kaydediyorum şu an kafama.
Ve ailecek izlenebilecek de bir şey.
Evet. Öyle doğru.
Güzel. Yani ama öyle çocuk şey içinde falan değil. Hani ya büyüklerin de gayet izleyip anlayıp güzel anlamlar çıkarabileceği bir şey.
Hı.
Çocukları da rahatsız etmeyecek.
Ha.
Yani çocuklara zorlu şeyler açıklamak <laughs> zorunda kalmayacağınız bir yapım.
Ay güzel. Evet iyi.
O yüzden izlenebilir. Hemen Netflix'ten bir sonrakine geçeyim ben.
İyiymiş. Tamam peki geçelim. Ben sanki bir an bir dedim ben de bir tavsiyede bulunuyorum ama unuttum.
Ekleyeceğim bir şey yoksa. <laughs> Tamam.
<laughs> Çünkü bu şimdi bunu unutmayayım derken onu unuttum tamam.
Tamam, o zaman ben Netflix'ten bir sonrakine geçeyim.
Lütfen.
Bu artı 1'de. Sweet Tooth hani artı 1'de.
Evet. Ha evet ekstra.
Netflix'ten önerim Cadı.
Cadı.
<laughs> The Witch isimli Robert Eggers.
<laughs> Cadı. The Witch. Tamam.
Eggers da olabilir. Yönetmeni bu.
Tamam.
Ve Anya Taylor-John. Johnson mı?
Da olabilir.
Öyle bir şey. <laughs> Yok yok, o da başroldeki abla bu şeyde oynayan ya.
<laughs>
Bir şey Gambit. Neydi Gambit?
Ha, Queen's Gambit'te oynayan.
Satranç. Ha, oradaki kız.
Tamam. Ha, o zaten herhalde yeni dönem bayağı bildiğin şey olacak yani evet.
O başrolünde. Tabii. Aynen. O çok üst düzey bir insan olacak.
Neydi eski V for Vendetta'da oynayan kızın
Bence o anladım.
değil mi? Hatta Leon'da oynayan kızın diyeyim daha doğru olur.
Natalie Portman.
Nasıl? Evet hani
Ama Natalie Portman bence o olmayacak. Kim olacak biliyor musun?
kim olacak?
Stranger Things'deki Millie Bobby Brown olacak.
Ha, benziyorlar doğru söylüyorsun.
Benziyorlar da bir de <laughs> biraz. O olacak ama Anya Taylor Johnson mıydı?
Evet.
John muydu? Neydi? O da bayağı hani oyunculuğu çok iyi o kızın.
Aday diyorsun başka bir. Evet doğru.
Gerçekten çok iyi. Zaten o Queen Gambit'te de şeydi. Kız başrolde bu filmde. Biraz yavaş bir film. Biraz korkulu bir film. Yani korku gibi bir film.
Hmm. Klasik Özgür şekli evet.
Aynen. <laughs> Ve şey böyle biraz sembolizm,
Hmm. Mistisizm.
mistisizm var.
O da var mı? Yok. Ha.
Biraz şey de var böyle tarikatlar, tarikat değil de bu geyik kafalı şeyler var ya.
Ha.
Ne deniyor onlara?
Güzel soru. Ne deniyor? Bilemedim.
Geçelim.
Geç.
<laughs> Ya şey ya biraz böyle şeytani diyeyim.
<laughs> Tamam. Ha tamam satanik.
<laughs> Keçiler meçiler bildin mi? Hani o <laughs> öyle bir şey.
Tamam. <laughs> Çok iyi. Çok iyiydi bu.
Korkunç. Hani alt metin okumalı yine.
Goat 666 falan.
Üst metinden bakınca şey. <laughs> Ya yine alt metin okumalı bir şey.
<laughs> Direkt. Hmm.
Yani gayet güzel bir film. Ama korku filmi seviyorsanız bakın.
Peki.
Biraz yavaş bir film olduğunu da söyleyeyim.
Söyleyeyim.
Robert Eggers'ın şu an yeni bir filmi geliyor. Northman diye. Onda sinemalarda çıkmak üzere veya çıktı. Ona da bakabilirsiniz ayrıca.
İyi.
Bol bol öneriyorum şu an.
Bunu da bekle. Evet çok iyi. <laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Aynen.
Peki ben gene önermiyorum. Devam et lütfen.
Sen o zaman devam ediyorum.
Lütfen.
Blue TV'ye geçtim.
Tamam.
Don Quixote'u tanıyorsun Don Quixote'u.
Ah. <laughs> Şey falan.
<laughs> Don <laughs> Quixote'u öldüren adam diye bir film.
<laughs> Aa bir dakika onu ben nerede gördüm ya? Birileri söyledi.
Blue TV'de var.
Konuşuluyor galiba bu bahsettiğim film.
Olabilir. Yani biraz eski, 2018 yapımı bir film.
Güzelmiş.
Filmin yönetmeni Terry Gilliam.
Hmm.
Terry Gilliam veya.
Tamam.
Bu abimiz de
Not alayım.
Şeyin Monty Python'ı biliyor musun?
Hayır.
Monty Python belki de şu an işte İngiliz komedisi, genel komedi anlayışının yaratıcıları falan olabilir o insanlar.
Aa, biliyorum. Biliyorum biliyorum. Tamam. Evet. Doğru söylüyorsun.
Oradaki ekipten birisi Terry Gilliam'da. Yani filmi o yönetiyor.
Tamam.
Zaten bu bile komedi anlamında çok üst düzey bir şey olduğunu gösteriyor. Oyuncuları da iyi. Adam Driver var mesela. İşte Star Wars'taki Kylo Ren olarak tanınan kendisi.
Tamam, güzel. Hemen gene hatırlattı bak.
Aynen.
Baktı gözüme baktı, anlamadım ben.
<laughs>
Hemen tamamladı.
Sonra bir isim daha vardı, adını hatırlayamadım. O da şey Two Popes filmindeki Anthony Hopkins'e yardımcı olan Papa.
Ha evet, tamam, güzel.
O oradaki adını hatırlayamadım.
Güzel, tamam.
Çok ya komedisi böyle çok keyifli bir film. Tatlı da bir film. Macera komedi böyle güzel bir film. BluTV'de var. Don Quixote'u öldüren adam.
O iki papadaki şey Anthony Hopkins mi gelenekselciydi?
Aynen o gelenekselci, o şey gelenekselci olmayan bu filmde.
Değil mi? Ha, evet, tamam. Tamam. Ha evet.
Daha çağdaş <laughs> diyebileceğimiz.
Latin tarafta olan.
Aynen.
Tamam, Latin, evet.
Biraz daha böyle şey halkın arasında karışan konserlere falan giden kişi.
Evet, tamam.
Ya bu da böyle aslında kısaca. Yani bence hatta komedi filmi arıyorsanız son zamanlarda, çünkü bulmak zor oluyor komedi filmini.
Peki.
Bence mutlaka bakın. Çok keyifli bir film.
Güzel, evet. Don Quixote'u öldürmek.
Don Quixote'u öldüren adam.
Öldüren adam.
Aynen. Don Quixote'u öldüren adam.
Tamam, peki.
Bir kilo domates falan diye böyle şey. <laughs> Ev şey alışveriş listesine geçmiş.
<laughs> Korkunç.
<laughs> O zaman Amazon'daki önerime geçiyorum.
<laughs> Çok iyiydi ya. Lütfen.
Prime Video'dan.
Upload ikinci sezon deyip <laughs> beni dövsünler.
<laughs> Sürekli aynı şeye geri de.
Herhalde aynı şey.
<laughs>
O birinci sezonu ben söylemiştim. Şimdi ikinci sezonu tavsiye ediyorum falan diye.
İkinci sezon. İkinci sezonu da söyledim bu arada.
Öyle söyledim mi? Tamam, peki o zaman vazgeçtim.
<laughs> Biri ayrı söyledim, ikiyi ayrı söyledim.
Hiçbir şey söylemiyorum.
<laughs>
<laughs> Yok, zaten ikiyi sen söyledin. Haber dedi ki geliyor, geldi dedin.
Ha geliyor dedim.
Daha ben seyretmedim bu arada.
Ha, doğru.
Evet tabii, daha izlemedim.
Ha izlemedim ki. Ben de izlemedim daha ikinci sezonu.
Tamam, güzel.
Amazon'un önerimde şey The Vast of Night.
The Vast of Night.
Böyle yine bilim kurgu filmi.
Tamam.
Diyalogların ön planda olduğu, komplo teorilerinin olduğu, gizemin olduğu, bol bol
Diyalog.
diyalog dinlediğiniz, çok söyleyin yani diyalog dinlediğiniz bir film.
Doğru, diyalog. <laughs> Bol bol. Tamam. Güzel.
Ya bilim kurgu filmi, ben bilim kurgu filmlerinde şunu seviyorum.
Hı.
Görselliğiyle değil de fikirle bir bilim kurgu sunmayı.
Ha, fikri bir şey. Evet.
Aynen. Mesela ya şöyle, başka bir filmden örnek vereyim. Şimdi spoiler olmaması adına bundan örnek vermiyorum.
Tamam.
The Man from Earth diye bir film var.
Evet.
Biliyorsundur.
Evet.
Mesela film tek bir evde geçiyor. Bir grup insanın konuşmasını anlatıyor ama film bilim kurgu filmi.
Evet.
Sadece oradaki diyalogdan bilim kurguya yönlendiriyor seni. Düşük bütçeli olduğu için tabii ki bunu yapıyor. The Vast of Night de düşük bütçeli. Hani o yüzden ya o düşük bütçeyle bilim kurgu filmi böyle yapılır. Hani bir görsel anlamda bir şey beklemeyin.
Evet.
Hani öyle uzay muzay falan beklemeyin ama böyle gizem unsurunu, uzaydaki gizem unsurunu, uzaylılar, ne bileyim böyle enteresan işte sinyaller, ondan sonra güzel oyunculuk, güzel bir yönetmenlik istiyorsanız, kaliteli bilim kurgu filmi istiyorsanız mutlaka The Vast of Night'ı izleyin.
İzleyin. Ben de şimdi senin söylediğin de aklıma geldi. 12 Kızgın Adam. 12 Angry Men O da hani böyle sadece bir odada geçen bir film.
Hı hı.
Siyah beyaz 62 yapımı mı?
Evet. Hı hı.
57 yapımı hatta, pardon 57 yapımı.
57 mi? Daha eski. Onun sanırım şeyi de var.
Yenisi mi?
Dizisi de çıktı onun sonra.
Öyle mi?
Hı hı.
Aa, enteresanmış. Dizisi tabii gene acaba gene o odada mı geçiyor?
Aynen yine ya biraz farklılaştırmışlar ama tabii ya orijinal film kadar iyi değil.
Oo. Ha, peki.
Orijinal film muazzam bir şey.
Orijinal, evet, yani orijinal film ben açtığım zaman oğlum da zannediyorum, büyük oğlum kaç yaşındaydı galiba? İşte 16 falan yaşındaydı galiba. İşte açtım filmi, şey dedi. Siyah beyaz film mi seyredeceğiz ya? Renkli, renkli film mi yok babacığım hani falan demişti. Dedim ki ya tavsiye üzerine seyrediyoruz. Bir dedim seyredelim, güzel olabilir falan. Soluksuz seyretmiştik. Yani böyle hani tek bir yerde geçebilecek, tek sahnede geçebilecek ama bu kadar da insanı hani adalet konusunu falan filan tartışabileceğini şey.
Çok güzel film. Hı hı.
O yüzden sana katılıyorum. Bazen filmin nerede geçtiğinin çok bir önemi yok. Gerçi sana ne verdiğiyle ilgili, hangi fikri sundu.
Evet. Ya o fikir olarak onu sunabiliyor olması, yani işte Vast of Night'ta belki bilim kurguyla bağlayabileceğim bir sahne vardır.
Evet. Hı.
Onun dışında full normal dünyada geçen iki insanın konuşmasıyla devam eden bir film.
Bu nasıl bilim kurgu ya böyle?
<chuckles> Öyle bir film ve hatta yani 70'lerde mi 80'lerde mi ne geçiyor yani, hiç bilim de eski yani, anladın mı?
Ha, düşün.
<chuckles> O yüzden ama şeyi çok güzel veriyor.
<laughs> Çok iyi. Güzeldi bu, evet.
O fikri çok güzel veriyor.
Süper.
Ben özellikle bu tarz filmlerde o şeyi de çok seviyorum. O gizem unsurunu da çok seviyorum. The Man from Earth'te de öyleydi mesela.
Hı.
Hani onda da adamın anlattığı olayın gerçek olup olmadığını tamamen sana bırakıyordu. Adam bir şeyler anlatıyordu ama bir şeyi yok. Hani bir kanıtı yoktu öyle adamın yani.
Çok iyiymiş.
Sana kalıyordu. Bu film de öyle biraz.
O zaman ben de bir film tavsiyesinde bulunarak bitirelim mi, ne dersin?
Tabii. Hı hı.
Tabii hani böyle değil, yani Shyamalan'ın İşaretler filmi. İzlemeyen varsa madem böyle izlemedim mi?
Hı. Ben izlemedim biliyor musun? İzlemedim.
Aa, izle mutlaka. Bir de sen bayılırsın zaten ya.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii.
Neydi bir daha söyle. <laughs> Tekrar tekrar.
<laughs> İşaretler, The Signs.
Evet o.
Mel Gibson başrolde.
Ha.
Shyamalan'ın işte Shyamalan mı diyeyim, Shyamalan mı diyeyim?
Bak Shyamalan.
Ha, Shyamalan. Tamam, doğru.
Tamam.
Daha doğrusu bu. Mutlaka izleyin. Hatta kadrosu da çok iyi bu arada aslında. Kadro da sağlam. Yani Mel Gibson'ın dışında şeyler çok iyi. Oyuncular da çok iyi. Hatta oradaki o filmdeki ev de daha sonra işte ne yapıldı? Satıldı da yıkıldı mı? Öyle bir şey. Yani daha da böyle gizemli bir hale geldi. Bir şeyler yaptılar. O mısır tarlası meselesi zaten hani Interstellar'da zaten bir mısır tarlaları, mısır meselesi zaten böyle bir gidiyor.
Hı hı. Ben filme baktım da bulamadım. <chuckles> Hı hı.
O filmde de gene uzay ve şey var.
Ya zaten M.
Ama tabii bambaşka.
Night Shyamalan'ın <laughs> isimli abimiz çok enteresan bir
Hı. Evet. Orijinal bir karakter adam.
beyni var diyelim.
Evet.
<chuckles> Yani çok farklı yaklaşıyor olaylara.
Güzel.
Zaten bayağı da, bu şey de ondan çıkma işte.
Sixth Sense, Unbreakable.
Unbreakable, ondan sonra 6.
Aynen öyle. Altıncı His, Unbreakable.
His.
Unbreakable'dan sonra onun öncesi Glass, evet.
O Glass falan diye filmler çıktı. Onlar da ona ait. Enteresan zaten.
The Fog diye bir tane vardı. Sis diye bir tane vardı. O çok beklentiyi galiba karşılamadı.
Zaten aynen.
The Village vardı. O da hakeza.
Yeni bir filmi var. Geçen yıl çıktı. O çok kötüydü ama.
Öyle mi?
<laughs> Rezalet ya.
Aa, bak bilmiyorum hiç bilmiyorum.
Yani adını da hatırlamıyorum ama çok kötüydü hiç.
Bilmeyeyim de hiç. Tamam. Adı hatırlanmayacak kadar kötü bir film yaptı.
Çok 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 kötüydü. Yani sahilde geçen bir şey.
Çok bozdu.
Filmin ilk sahnesinin sonunu anlıyorsun zaten. Ve sonra sanki o gizemmiş gibi devam ettiriyor. Sandım ki başka bir şey çıkacak herhalde. Aynısı çıktı yani. Bir de film başında söylüyor sonunda ne olacağını.
Nasıl ya falan.
<laughs> Öyle bir şeydi.
Bitti mi şimdi? O çok çok kötü bir his o bu arada. Hani yani film bitince bir de bekliyorsun ya bir şey olacak, bir şey olacak falan diye.
Evet.
Sonra bakıyorsun bütün vaktin boşa gitmiş.
Ama olmuyor.
O korkunç bir kayıp ya.
Aynen. Çok kötü gerçekten.
Gerçekten. Yani neyse. İşte aynı şeyi umarım hani bunu izlerken de söylemiyorsunuzdur. <laughs> Bu korkunç bir kayıp ya.
<laughs> İzliyorum arkadaşlar.
Burası bitti bu yani.
29. dakikada anladım falan.
Abi Allah kahretmesin.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkürler Özgür.
Evet. Ben de çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyifli oldu. Yine dinledik.
Evet.
Gerçi zam haberi verdin.
Aynen.
Hani üzdün bizi.
Bir tek zam haberi verdim ya.
İşte yani neyse tamam çıkartamadım.
Başka kötü bir şey söylemedim. <laughs>
Tamam peki. Buyur kapanışı sana bırakmış olayım.
Evet, teşekkür ederim. Yani bana bıraktığın için teşekkür ederim.
Tabii rica ederim. Ne demek.
<coughs>
Sonunda görüşürüz diyelim demeyi unutma da ben de görüşürüz diyeyim.
Onu diyeceğim. O artık vazgeçilmez.
Tamam. Değil mi?
Evet, Sinema Haber'in bir bölümüyle daha sizlerle birlikteydik. Hem iyi hem kötü haberlerimiz vardı. Öneriler bu sefer fazlaydı. Ben de senden bir tane aldım. Bir sonraki hafta görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. <laughs>
<laughs>